Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün tığ işi çok değişik ve güzel bir model paylaşmak istedim. Bununla çok güzel yatak örtüsü ve battaniye yapabilirsiniz. Modeli şöyle yakından da göstereyim. Ön yüzünden görüntüsü bu şekilde, arka yüzünden de normal zigzaglı bir model şeklinde görünen, çift taraflı da kullanabileceğiniz güzel bir model. Şimdi böyle ufak bir parça şeklinde çıkarttım ve sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi modelimizin yapılışına hep birlikte hazırsanız geçelim. Şimdi ilk olarak böyle kısa bir zincir çektim. Siz de istediğiniz uzunluğa gelene kadar zincirinizi çekin. Zincir işlemi bittikten sonra ilk zincirin içine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Toplamda 5 tane yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. Şimdi 5 tane sık iğne yaptıktan sonra bir sonraki zincirin içine 3 tane sık iğne yapacağız aynı yere. 1, 2, 3. Şimdi bir sonraki zincirin içine batıyorum. Yine yan yana 5 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi böyle bir tane zigzagımızı yaptık. Şimdi burada bir ve ikinci zinciri geçiyorum. Üçüncü zincire ilk sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bir yukarıda tepe noktası var, bir aşağıda. Şimdi tekrar yukarıya tepe noktası yapacağız. Bir sonrakine batıyorum. Yine bu zincirin içine 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. Tekrar devam ediyorum. Bir sonraki zincirden itibaren 5 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bu sıramızı hep bu şekilde tamamlayarak devam edelim. Şimdi alt V'yi yapacağız. Burada da 1, 2, 3. zincire batıp yine yan yana 5 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra bir sonraki zincirin içine 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Devam ediyorum. Bir sonraki zincire batarak 5 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi sıramın sonuna geldim. Zigzag şu şekilde, yani aşağıya V olarak bitmeyecek, yukarıda bitecek sıranın sonu. Bu şekilde bitecek. Şimdi ilk sıramızı tamamladık. Bir üst sıraya geçelim. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Bu tepe noktasında bir tane zincirin içine toplamda 3 tane sık iğne yapmıştık. Yani 2 tane fazladan artırma yaptık. Şimdi bu 2 tane fazladan artırmayı burada dengeliyoruz. Şimdi ilmeğim tığımda, ilk sık iğnenin içine batıp ilmeğimi aldım, toplamıyorum. 2 tane oldu. Bir sonraki sık iğneye batıyorum. Tekrar ilmeğimi aldım ve bu 3 ilmeği birlikte toplayıp tekrar aynı sayıya düşürüyorum burada. Bir tane sık iğne yaptık şimdi. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5. Her zaman sık iğnemizin sayısı 5 olacak. Şimdi tepe noktasına geldim. Hemen şuraya batıyorum. Yine aynı şekilde burada artırma yapıyorum. 3 tane sık iğne yapacağız buraya. 1, 2, 3. Devam ediyorum aşağıya doğru. 1, 2, 3, 4, 5. Burada da 5 tane sık iğne yaptım. Şimdi bu alt kısmındaki V'ye yine aynı şekli vermeye devam ediyoruz. Bakın buradan 1 ve ikinci sık iğneye atlıyorum. Karşı taraftan üçüncüye batarak sık iğne ile kapattım. Bu birinci sık iğnemiz karşı tarafın. 1, 2, 3, 4, 5. Devam ediyorum. Tam yine böyle tepe noktasına geldim. Buraya yine 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Aşağıya doğru devam ediyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 5 tane yaptım. Şu V'yi tekrar şekillendiriyoruz. 1 ve ikinci sık iğneyi geçiyorum. Üçüncü sık iğneye batarak karşı tarafın ilk sık iğnesini yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Yine tepe noktasında aynı yere 3 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. Aşağıya doğru 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Şimdi burada yine ilk başta yaptığımız gibi eksiltiyoruz. Dördüncüyü yaptım. İlmeğim tığımda kaldı. Bir sonrakine battım, ilmek aldım. Tekrar bir sonrakine battım. İlmeğimi aldım ve beşinciyi de bu 3 ilmeği toplayarak sık iğnemi yaptım ve burayı kapattım. Bir tane zincir çekiyorum ve ikinci sıramı da bu şekilde tamamladım. Bakın şöyle göstereyim.
Şimdi bir tane zincir çektikten sonra ipimi buradan kestim. Şimdi bir sonraki renge geçiyoruz. Kestiğim yerden değil, bir sonraki sağ kenardan başlıyoruz. Şimdi diğer rengimi aldım. Şurada ilk sık iğneden batıp ipimle burada bir tane zincir çekiyorum. Ve tekrar aynı sık iğnenin içine batıp bir ilmek daha çıkartıyorum. Daha sonra bir sonraki sık iğneye battım. Üçüncü ilmeğimi çıkarttım. Ve yine ilk sıralarda yaptığımız gibi 3 ilmeği birlikte topladım. Burada bir tane sık iğnem oldu. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğne yaptım. Şimdi tepeye geldik. Buradaki zincirin içine 3 tane sık iğne yapıyoruz. Yine 2 tane artırma yapacağız. 1, 2, 3. Devam ediyorum aşağıya doğru. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buradan tekrar alt V'yi oluşturmak için 1, 2 tane sık iğne geçiyorum. Üçüncüye batarak karşı tarafın ilk sık iğnesini buraya yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen yanındaki tepedeki sık iğnenin içine 3 tane yapıyoruz. 1, 2, 3. Evet, burayı da aynı şekilde böyle buraya kadar yapalım.
Şimdi tekrar aşağıya doğru iniyorum. Eksiltme yapacağız tam son köşede. 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Şimdi buralardan ilmek çıkartıyoruz. Birinci ilmeğim tığımda, tekrar ikinci ilmeğimi çıkarttım. Bir sonraki sık iğneden üçüncü ilmeğimi topladım, çıkarttım ve üçünü birlikte toplayıp kapattım ve beşinci sık iğnemi yapmış oldum. Bir tane zincir çekip örgümü çeviriyorum ve bu rengimizin de ikinci sırasını devam ediyoruz. İlk ilmeğim tığımda, hemen yanındakine battım 2, bir sonrakine battım 3. Tekrar üçünü birlikte topladım. Devam ediyorum. Birinci sık iğnem burası. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen ortadakine batıyorum. 3 tane aynı yere sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Şimdi burayı da yine 5 tane olacak şekilde aşağıya kadar bu şekilde inelim. Sıramızın sonuna kadar gelelim. Şu anda sıramın sonunda ve tepe noktasındayım. Aynı yere 3 tane sık iğne yaptıktan sonra devam ediyorum. Yine burada eksiltme yapıyoruz. Onu göstermek istedim. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. İlmeğim tığımın üzerinde, bir sonrakine batıyorum. 2, bir sonrakine batıyorum. 3. 3 ilmeği birden toplayıp kapattım. Bir tane zincir çektim ve bu rengimi de buradan kesip bitiriyorum. Şöyle göstereyim. İkinci sıramızda bu şekilde, ikinci rengimizde modelimizi bu şekilde tamamladık. Şimdi mavi ipimizle tekrar devam ediyoruz. Şimdi bu köşede renkli ipimizi de buradan bitirdik, kestik. Tekrar bir önceki sırada yaptığımız gibi sağ köşeden başlamıyoruz. Örgümü çevirdim. Ön yüzüne geldim ve kestiğim yerden mavi ipimi bağlayacağım. Şimdi mavi ipimi aldım. İlk sık iğnenin içine batıyorum.
İpimi şuradan bir tane ilmek çıkarttım. Burada bir zincir çekiyorum. Aynı sık iğnenin içine batarak ikinci ilmeğimi çıkarttım. Bir sonrakine batarak üçüncü ilmeğimi çıkarttım. Ve bu üç ilmeği birlikte toplayarak bir tane sık iğne yapmış oldum. Bir sonrakine batıyorum. İki tane sık iğne yaptık. Şimdi burada modelimizi şekillendirmeye başlıyoruz. Görmüş olduğunuz şu iki tane yanındaki ilmeğe ilk olarak bir tane tığıma ipimi sardım ve bu yanındaki ilk iki ilmek için trabzan yapacağız. Aşağıya doğru iniyorum. Şöyle mavinin içinden doğru girdim. Örgümü şöyle tutarak içinden ipimi çıkartıp burada ilmeğimi uzatarak ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi sardım. Buradaki sık iğnelerimin en altına batıp maviden şu şekilde giriyorum. İlmeğimi uzatarak ikili bir trabzan daha yaptım. Bu şekilde iki tane trabzan yapmış olduk. Şimdi arkada bir ve ikinci sık iğneler boş kaldı. Bunları örmeden geçiyoruz. 1 ve 2'yi geçtim. Hemen şurada üçüncü sık iğneye batarak bir tane daha sık iğne yaptım. Yani modelden önce bir sık iğne, modelden sonra bir sık iğne her zaman. Daha sonra ortadaki sık iğnenin içine batarak burada yine artırma yapıyorum. 1, 2, 3. Bir sonrakine batıp bir sık iğne yaptıktan sonra yine şekillendirme yapıyoruz. İki tane trabzan yapacağız. İpimi sardım. İlk sık iğnelerin altına doğru iniyorum. Şöyle mavinin içinden girdim. Ve burada yine ilmeğimi uzatarak bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar ilmeğimi sardım. İkinci trabzanın şöyle ikinci sık iğnenin altına doğru indim. Maviye geldim ve içinden tığımı geçirerek ikili bir trabzan daha yapıyorum. Böyle bir şekil ortaya çıktı. Şimdi arkadaki sık iğneleri yine örmeden devam edeceğiz. Bir ve ikinci sık iğnemi geçiyorum. Burada üçüncü sık iğnemin üzerine batıp bir tane yaptım. Hemen bir tane de yanındakine yapıyorum. 2.
Karşıya geçişte 1 ve 2. sık iğneye atlayıp 3. sık iğneye bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bakın ilk modelimiz oluştu. Devam ediyorum. 1, 2 tane sık iğne yaptım. Şimdi aynı şekilde burada da aynı işlemi yapıyoruz. İpimi sardım. Yanındaki sık iğnelerin altına iniyorum. Mavinin içinden girerek ilk trabzanımı buraya yapıyorum. Tekrar ipimi sardım. Yanındaki sık iğneden aşağıya indim. Mavi ilmeğimin altından ipimi topladım ve yine ilmeği uzatarak ikili bir trabzan yaptım. Arkadan yine bir ve ikinci sık iğnelerimi boş bırakıyorum. Üçüncüye batarak bir tane sık iğne yaptım. Yanındakine, tam tepesindekine şöyle batarak buraya yine arttırma yapıyoruz. Aynı yere 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Bir sonraki sık iğneye normal bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar ipimi sardım. Buradaki iki tane sık iğnenin en altına iniyorum. Tekrar iki tane yan yana trabzan yapıyoruz. Tekrar ipimi sardım. Hemen şöyle altından giriyorum. Bir tane daha trabzan yaptım. Şimdi burada yine ilk iki sık iğneyi boş bırakıyorum. Üçüncüye batıp sık iğnemi yaptım. 1, bir sonrakine de batıyorum. 2. 1 ve ikinciyi geçip üçüncü sık iğneye geçiş yapıyorum. Burada da aynı şekilde modelin uygulamasına devam edelim. Şimdi sıramızın sonundayız. Son modelimizi yaptık. Yine arkadaki iki tane sık iğneyi boş bırakıyorum. Üçüncüye battım. Birinci sık iğnemi yaptım. Şimdi ilmeğim yine tığımın üzerinde, burada eksiltme yapıyoruz. İkinci ilmeğimi de aldım. Üçüncü ilmeğimi de son sık iğneye battım. 3 ilmeği birden sıra sonunda topladım, kapattım. Evet, şöyle modelin ilk sırasını göstereyim. Şimdi bir sıra daha mavi ile devam ediyoruz.
Bir zincir çektim, örgümü çeviriyorum. İlk sık iğnenin içine şöyle battım, ikinci ilmeğimi çıkarttım. Bir sonrakine batarak üçüncü ilmeğimi çıkarttım. Üçünü birlikte toplayıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne yaptım. Ortaya batarak yine artırma yapıyoruz. 1, 2, 3 tane artırma yaptım. Şimdi burayı da aynı şekilde devam edelim. Buralarda artırma, buralarda beşer trabzan. Burada iki tane sık iğne atlayıp üçüncüye batarak bu şekilde sıramızın sonuna kadar tamamlayalım. Şimdi sıramı tamamladım ve mavi ipimle işim bitti. Buradan kestim. Burası örgümün ön yüzü. Renkli ipimle tekrar başlamak için örgümü çeviriyorum. Buradan renkli ipimi alıp tekrar ilk sık iğneden başlayarak bu ipimle de böyle iki sıra renkli olarak örüyorum. Farklı renklerle de örebilirsiniz. Daha sonra yine mavi iple devam edip bu şekilleri verip modele devam ediyorsunuz. Oldukça kolay bir model. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.